Efendim Kayseri'ye gidelim şimdi de Kocasinan ilçesinde hayırseverlerin katkılarıyla inşa edilen 4-6 yaş Kur'an kursu yakında hizmete girecek. Kayseri Müftüsü Yusuf Akkuş son aşamaya gelen çalışmaları yerinde inceledi.
Hayırseverler destekledi, Kayseri yepyeni bir ilim yuvasına daha kavuşuyor. Miniklerin Kur'an-ı Kerim ve temel dini bilgileri öğrenebilmesi için Kocasinan ilçesinde yapımı devam eden Dorukan Altuntaş 4-6 yaş Kur'an kursunun inşası tamamlanmak üzere.
Arkamızda gördüğünüz bu bina küçük yavrularımızın eğitim göreceği bir bina. İçini biraz önce gezdik. Harika bir bina. Dıştan görüldüğü gibi içi de mükemmel.
Kayseri Müftüsü Yusuf Akkuş, ilim yuvasının kısa süre içinde hizmete açılması için inşa sürecini yakından takip ediyor.
Kayserimizde çok güzel bir dayanışma var. Ben teşekkür ediyorum. Hayır sahipleri çok fazla. Dolayısıyla da biz burada herhangi bir inşaatla uğraşmıyoruz.
Yapımına Kocasinan Belediyesi'nin de katkı verdiği Kur'an kursunda tam gün eğitim verilmesi hedefleniyor.